Merhaba arkadaşlar, bu sefer kuzenimle yani Lfn Talha hırsız polis oynayacağız. Evet. Hadi gir. Geldi zaten. Aga güzel geliyorum.
Dünyama gir.
Adana geliyorum. Evet, Lfn Talha hırsız polis oynayacağız. Sen bir tane araba çalacaksın.
Uzun süre bekledim.
Bir tane. Yani bildiğin bir tanecik araba çalacaksın. Yok 100 tane araba çalacaksın. Neyse.
Arkadaşlar bu arada Haydarbek
Kanalına abone olun.
Haydarbek'in kanalına abone olun. Bir de bununla iddiaya girdik. Eğer ben kaybedersem ben ona 100.000 lira atacağım oyunda. Eğer ben kazanırsam o da bana 100.000 lira.
Tamam hadi geldik. Neredesin? Gel buraya başlıyor. Sen bak, sen bir tek çekim yapar. Sen şurada araba çalıyormuşsun gibi yap. Ben burada bekleyeyim seni. İzliyormuşum.
Dur oğlum dur. Dur ya.
Tamam sen araba çalıyormuşsun gibi.
Sen de ya.
Tamam.
Tamam.
Dur, arabayı kilitleyeyim de gel gariban arabayı çal. <laughs> Selam, ne yapıyorsun kardeş?
Ne yapıyorsun?
İyiyim kardeş. Araban yok mu senin?
Hı?
Senin araban yok mu?
Bilmiyorum.
Lan araba başkasının mı? Çalma lan. <laughs> Gel. Geliyor.
Baba çarptı.
<laughs> Aa, geliyorum. Neredesin? Allah.
Haydarbek dibine gitti.
<laughs> Nereye gitti? Nereye gitti? Oğlum hırsız nereye gitti? Hırsız önden çıktı işte ha. Buldum tamam gel lan.
Bulamadım ki ben.
Geldim seni buldum. Şimdi seni yürüyorum.
Bir de şuradan bir benzin geldi. Gel.
<laughs> Yakalandın. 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 Yakalandın artık. Ben lan. Yakalandın.
Oğlum git ya.
Hadi. Hadi iki kere kazanan kazansın.
İki kere daha kazanırsam söz veriyorum. Değil mi?
Oğlum tek yakaladım enayi.
Ya bak ben sana var ya 200 bin lira atacağım. Ama 1000 lira da sana bu olacağım.
Olur.
Sen 100 bin lira.
Gel lan. <laughs> İki kez. İki kez. Enayi. Enayi. <laughs> Ben yaparım.
Zaten
İki kez kazandım.
arkadaşlar bu arada bakın para göndererek ekranda yazacağım.
Tamam gönder.
Tamam bak diğerinde sen de. Diğerinde. 10.000 attın. Evet sen de.
Ne oldu ya?
Ay, 100.000 attın tamam. Diğer 100.000 de bana çıkar. <laughs> 324.000. Oh canım değsin. Abi 2 dakikada sizi ya yendim lan nasıl? Oğlum oyundan yok oldun.
Oğlum çıktım ya.
Evet tamam. Şimdi arabaları takas yapacağız. Arabamızı değiştireceğiz. Ben onun hırsız arabasını alacağım. O benim şeyimi alacak.
Mükemmel ya.
Hızlı araba ama yoksa
Bak onun için var ya. Bir milyonluk araba yaptım.
benimki 2 milyonluk. Benimki daha pahalı.
O saat. Seninkinden aynısını vereyim polis.
Polisiz o zaman ya hiç şansım yok.
Ama kusura bakmayın ya.
Ya çocuk sen nasıl yine? <laughs> Hadi gel.
Arkadaşlar abone olmayanın şeyinin kanalım var. Arkadaşlar abone olun.
Açtın mı kaydı? Senin <laughs> adam ne diyor?
Senin kaydınla uğraşmak istiyorum.
Tamam neyse. Diğerini senin de. Ama şarja dolduracağız tamam mı? Hadi gel. Evet Lfn Talha ile ikinci videomuz olacak sonra. Çok çekemedik.
Oğlum dur ya. Oda kurdun mu lan? Kanka ben de oda kurdu.
Odadayız sen bana gelirsin.
Oğlum dur ya.
Al araba iki kere daha kim yakaladı.
Oğlum dur. Şarjım 4 lan.
Neydi mi? Neyse hadi gel.
Oğlum yapsın. Dur hele ben kurayım. Sen çık.
Tamam ben çıkayım. Sen kur. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olun tekrardan. Vallahi hiç abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Tamam o. <laughs>
Arkadaşlar bana da abone olun.
Ama yakalma.
200 abone oldum ve gerçek yüzümü gösteriyorum. Abone olun.
Abi ben göstereceğim. Gerçek yüzü göstereceğim ama en yakışıklı halini. Yani kel.
Sen ya.
Tamam ben 200 abone olunca sen ben
Oğlum bunun şarjı da olmuyor.
evet. Hadi gel ya. Benim şarjım bitiyor. Şarjım.
Ben girdim.
Tamam giydin mi? Bu sefer seni yakalayacağım lan.
Girdim mi?
Bu sefer de seni yakalayacağım. Bak sen beni yakalayamayacaksın. 2 dakika boyunca hayatta kalırsan sen beni yakalayamayacaksın ve sen bana 100.000 TL.
Arkadaşlar buna 100 lira veriyorum sizin için.
Ama gerçek değil abi.
Hadi. Oğlum girsene.
Gidin oyna.
Yok ya.
Hadi arabamızı takas edeceğiz ilk.
Oğlum yoksun ya.
Geliyorum oğlum bağlanıyor. Anlasana çocuk. Kusura bakmayın. Geçersizdir.
Arkadaşlar Haydar Bey bu arada Ne çekiliş yapıyor oyunda.
Ya yok oyunda yapmıyorum ya.
Şaka şaka.
Gerçek biraz araba takası. Kabul et. Teklif gönderdim. Kabul et. Ya tamam, yeni bir araba var eskisi.
Ne var sen?
Dur, oyundan çıkıyorum, sen de oyundan çık, geri gir. Ben senin eski arabanı aldım.
Ben var ya seni yakalayacağım oğlum
Evet. Şimdi sen benim dünyama gir.
Oğlum aydın yok mu bende?
Ne? Ha tamam hadi sen gir hadi.
Aydın yok mu?
Çocuğum giriyor. Evet.
Bebek gibi.
Bebek gibi mi? Sen gibi mi yani? Evet şarjım 2 kaldı, çabuk ol.
Oğlum taksana.
Neye? Hay senin.
Yemin et. Adam takmıyor.
<laughs> Hadi başlasın.
Hadi.
Evet giriyorum ben sen gelmedin.
Hadi hadi.
Ha geldi. Talha ben çevrim içi. Dur geliyorum. Ben odayı kıramadığım için gelemiyorum. Arkadaşlar şu an Talha'nı görseniz bir de onu seveceksiniz. Yani maymunluk yapıyor. Falan yok. Arabama iyi bak. Arabamı eğer vermezsen sen bir tam bir... Hadi gel. Ben geldim. Gideyim. Geldim. Evet şu an menemenle oynuyorum. Evet.
Oğlum ben hemen.
Sen nesin o zaman? Sen ne diyeyim? Memur bey mi? Dur başlayacağız birazdan.
Neredesin?
Buradayım. Bak buradayım. Arabamı kilitliyorum. Ben sen şey yapacakmışsın. Arabayı çalacakmışsın. Memur bey bir beklesenize.
Oğlum bende şey yok mu? Polis arabası şey yok.
Ana treni gitmiş. Seni diye takamadık. Dur seni takak.
Dur takayım mı?
Dur takak. Sen oyundan çıkman lazım bunun için. Sen gittiyse ben senin.
Sen de çıktın. Sen de çıktın.
Ben de çıkacağız.
Aydın.
Arkadaşlar bunun freni gelmedi. Benim polis.
Ben bunun videosu güzel olmasını için çalışıyorum. Ama bu bana kötü şeyler diyor.
Evet.
İyilik anlamıyorlar.
Anlamıyorum işi. Eğer arabanın şey gittiyse ben <laughs> o bana 3 TL vereceksin. Hatta 5 TL. Zaten arabanın ver. Ben sana bak garaja bas.
Dur oğlum.
Ha tamam freni bas. Tamam artık frenin var.
Heh, tamam.
Başlayalım. Fren Allah'tan gitmedi. Çocuğum neye dönüşüyor? Dur motor gitmiş mi ona bakayım.
Motorum gitmemiştir ya.
Gitmiş. Gitmiş. Ay benim de gitti.
Alacağım.
Ay benim.
Neyse ben 324 binim vardı.
Bedava.
324 binim vardı.
O 100 bin lira da benim sayemde kazandı.
<laughs> Ama ben gel.
Tamam hadi gel gel.
Gel tamam, buna bir tur atacak.
Senin borcunu kapatmış oldum.
Tamam mı?
Sana 200 bin lira lazım ya.
Ya 100 bin, ay 100 bin borç.
Sana 100 bin daha vereceğim.
Eğer kazanırsan 100 bini vermene gerek yok.
O 100 bini de verdim, 100 bini de bana vereceğim.
Yo. Yok.
Vereceğim.
Aga bir tur atıyoruz. Sen eski borcunu ödememiş olacaksın yani.
Öyle iki tur atacağız ya. Sen de bana iki tur attık ya.
İki... Ha, tamam hadi başlayalım. Geldim. Dur başladı, dur yavaş. Ama çok yavaş lan senin araban. Upgrade basınca yakalayamayacaksın beni.
Başladım da.
Başladı. Aa, ana ya yakıt saldırmamış.
<laughs>
Yakıt biterse. Dur bekle, mola yapacağız. Benzin molası.
Tamam yapacağım. Yarıda.
Yarıda mı? Allah belanı senin arabanın. Aa, benzini bitiyor valla.
Abu! Kaza yaptım. Senin arabanı.
<laughs> Arabanın. Dur bir benzin dolduracağım. Polis bey lütfen.
Ha ben de doldururum.
Lütfen.
Zaten doluyor.
Aga mola zaten mola. Ben doldurayım.
Oğlum neredesin lan?
Aga ben benzinciye gidiyorum. Abi beni bulamazsın nasıl olsun.
Oğlum <laughs> neredesin lan?
Geliyorum. Geliyorum yakışıklı olan.
Nerede yaptın?
Oğlum ta neredesin?
Geldim ben.
Ben direkt benzin doldurup kaçacağım.
Ben de doldurdum.
Tamam ben. Tamam.
Gel gel.
Oğlum bu ne? Arabanın başında kaldım.
Kertenkele gibi.
Ben niye benzin doldurmadım?
Yandım.
Zaman kazanmak için deme. Demek ben dolduracağım. Allah belanı arabanın geri vitesi almış. Ver lan benzinimi. Benzinimi ver.
Ah.
Haydi bay bay. Tamam bitti. Hadi. <laughs> Ben böyle gittim de.
Ya.
Hadi bay bay. Bir şey de biz sonsuza kadar galiba gideceğiz. Neden söyleyeyim mi? Allah için. Hak yolda demek ki.
Bilmiyorum.
Aa, neden?
Sen niye bana gel?
Gel. Ben selam dedim, duymadım.
Duymadım ki.
Ben dedim.
O kurban olurum bir öp kurban olurum. Yerin Allah'ını sen ne tatlısın ya.
Ha. Herkesi kaybettim sayıyorum.
Ay, elmas gördün mü?
Aa, kazandım.
Ya kazanmadın.
Geldim.
Ama ben
Geldim.
geldim lan. Ben neredeyim sen? Yanlış arabayı mı yapıyorsun?
Kurban olayım.
Yo.
Talha'ya da sana da.
Ben neredeyim ta?
Talha'yı öpmeyecek mi?
Oğlum sen buradasın.
Talha'yı öpmeyecek mi?
Yani lan. Tövbe estağfurullah. Oyun bozuldu.
Haydar Bey, Talha'yı öpmeyecek mi?
<laughs> Benim oyun bozuldu.
O kurban olurum.
Oyun bozuldu lan. Arkadaşlar değil tek.
Pastır oldu, pastır. Pastır.
Oğlum tekrar yapacağız.
Tekrar yapacağız. Pastır yani kaybettik. Kalk lan benim bekleyen saatini kalk. Kalk.
Benimki daha 5 olmuş ya.
Aa, benimki bir lan.
Ne?
<laughs> Yanlış çarpıldı.
Kalpten gitti.
Neyse. Evet, birinci turumuz pastır yani eksi birinci tur. Yani ikinci tur olmadı.
Ama ben şehirdeyim, odamdayım.
Tamam. Sen geleceğim, senin içinden geçeceğim.
Bunun için bir tane kötü bir tane araba seçtim. O kazansın, videosu güzel olsun dedik.
İki kere geçtim seni.
İki kere gittim. Bu senin araba valla sivrisineğe benziyor.
<laughs> Hem de hem <laughs> ne yaptın bakayım?
Az kaldı.
Ne yaptın oğlum arabayı?
Ön gözükmüyor.
Aynen. Bakayım. <laughs> Araba.
Geldi.
Geldim. Kaçan değil ben. Kaçan değil. <laughs> O zaman milyon yola gidiyorum.
Bunlar ya ne kadar güzeller bunlar.
O zaman ben kaçıyorum arkadaşlar.
Neredesin ya?
Ben kaçıyorum. <laughs>
Şeyde ya.
%100 kaybettim.
Oğlum hemen yanıma gel, oraya başlıyor.
Hayır. Sen burada bekliyorum. Hadi gel. Ben gittiğim yere gel. Hadi gel.
Allah içinde 100 lira var senin mi?
Anne gerçek değil ki.
Sahte o ya.
Sahte para.
Ona bir şaka yaptık, kandı biraz.
Ama nereye gidiyor? Yüz kolu. Ne oluyor? Aga neyse sen kaybettin sen. Zaten sen nereye gittin ta?
Neredesin ya?
Aga ben buradayım, sen şuradasın. Bak. Ben buradayım, sen şuradasın. <laughs> Güzel güzel kazandın sen şimdi.
Oğlum yoksun. Çıktın mı?
Çıkmadım, buradayım ya. Bak göstereyim hatta. Tam sen buradasın. <laughs>
Oğlum dur ya. Lütfen dur orada dur.
Durdum tamam. Arabamı şey alayım.
Çekil. Daha gelmedi abi, neredesin daha? Kaplumbağa arabasına mı bindin?
Sohbete bak. <laughs> Bir de. At. <laughs> Pet ne lan? Ha, anladım ya. Ne diyor ki?
Hak ettin.
Buradan güzel olsun diye küfürünü ediyor. Arkadaşlar onun yazdığını öğrenmeyin. Eğer küçük yaştaysanız. Hiç ya şey yapmayın. Buna like atın, abone olun ama sadece kendi aramızda konuşuyoruz. Biz böyle konuşuyoruz. Siz alışmayın böyle kelimelerine. Senin araban varsa 8 niye benziyor?
Merhaba kapalı çocuk.
Çocuklar dönüş alanımızı gördünüz mü?
Yok.
Yok, görmedim.
En son burada gördüm. Ha gelmiş. Gelen polis bey hadi kaçalım.
Dur dur dur.
Aa!
Yapacağım.
Ya kayma kay.
Dur. Oyun durdu, oyun durdu. Gerçekten durdu. Yemin ederim. Gel yanıma. Dur ben geleyim hatta.
Gel abi. Kral gel. Çocuk nasıl geliyor?
Bak şeker yapıyor.
Okey mi? Hadi başladı. Başladı. Aa. Tamam ben geçiyorum şu an. Enerji başladı. Oha ya.
Geç.
Lan nasıl geçti? Allah. Lan ben geçmez dokunamadım ki.
Telefon kapandı.
What the hell?
Para bitti. Benim telefon kapandı oğlum.
Yok. Fastık gene fastık. Ama
Sen kazandın ya. Tamam ya.
tam kazanmadım ben. Fastık oldu.
Ama benim telefonum şarjı bitti herhalde ya.
Ya oğlum nasıl bitti? 5'teydi.
Bitti. Hayırlı.